Arkasında adam var. Vurdum. Bunu da vurdum. Bunu da vurdum. Bana yardım edecek hiçbir takım arkadaşım yok mu benim? Vurdum.
İlerlemiyor.
İlerleme araç. Vurdum. Vurdum. Vuramadım. Çekil yanımdan. Vurdum. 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 Seri katil olarak bir çılgınlık oldu bana. Bana bir şeyler geldi. Çekil yanımdan. Ha, araç geri gidiyor. Çok güzel. Onu da vurdum. Onu da vurdum. Lan ne kadar çok vuruyorum ben, ne kadar manyağım. <laughs> Bak bak, ara- arabanın yanına yaklaşınca öldürüyorlar.
Araç durdu.
Çekil, ne yapıyorsun? Lan ne mal adamlarsınız.
Seri katil. Araç ilerlemiyor.
Onu da vurdum. Tam da torpalarından vurdum onu, torpalarından. Yalnız herkesi vura vura mahvettim. Şuna bak, on ikili combo yaptım oğlum, bu ne? Karşıda acayip low herhalde. Karşıda kuş uçurtmuyorum cidden. Nerede bu adamlar? Oyundan mı çıktı? Ha, oyundan çıkmışlar.
Araç geri gidiyor.
Onu da vurdum. Adamlar araca yaklaşamıyor ki. Ben çünkü manyak bir sniper'cıyım. Alev atıyorum. <laughs> Aa, vuramadım. Vurdum.
Seri katil.
Araç iyice. Çekil de vurayım ya. Çekil ya. Ya çekil de vurayım geri zekalı. dokuz mermim kaldı ya. Bana mermi lazım. Araç durdu. Araç başlangıca mı döndü?
Araç ilerlemiyor.
Ya çekil vurayım. Vurdum. Çekil de vurayım. Koşan adamı vuramıyorsunuz ya şurada. Flashbang.
Araç durdu.
Ne kadar easy.
Araç ilerlemiyor.
üç mermim kaldı. Dur mermi değiştireyim. Son beş mermi. Son beş mermiyle beş kişi vurmam lazım. Hadi bakalım. Lak.
Araç durdu.
Lak. Ya benim adamım da o. Ya benim killerimi alıyorlar. Lan mermi
Şimdi Favela'da bir şov gelsin hocam. Bu arada abone olanların da adını okuyalım. Emre Genç en son abone olan isim. Çok teşekkür ederim abone olanlara. Yeni gelen ailemize yeni katılanlara. Şurada biri var. Önce şunu vuralım. Sonra şunu vuralım. Ve yolumuza. Ah be, vuramadım. Baba mekanına geçsin abi. Mekanına geçsin.
Bunları başlayalım. Bura artık bir ara buraya şey diyorlardı. Bones'ta. Şu çöp üstü var ya. Bazı oyuncular şey diyordu Bones'ta. Bizim de dediğimiz yerler var hani. Başka oyuncular çünkü kendimizi biliyoruz çünkü. Ah be, nasıl kaçırdım. Iskaladı. Iskalarsan ölürsün amına ki gel. Adam saniyesi var ya. Nice hocam. Burası. Aa, burada burada. İki. Adam. Bu arada bilerek öldürenleri arkadaşlar. Bak dediğim gibi vermeyeceğim. Hop iki, hop. Neler yapıyorum lan ben? Öl. Vurma lan. Ah be, kaç, yirmi dörde sıfır oynuyorum. Büyük ihtimalle şimdi öleceğim. Ölmedim.
Maçı kazandın.
Aa, yirmi beşe sıfır. Ben ellide biter zannettim. Güzel, evet. Anladım hocam.